Selamünaleyküm. Bayağıdır yapmadım. Yani. Sen bana linkini atsana D M'den kanalın. Ay, ay, ay. Sülo kanaldan li-, yayının linkini atsana bana D M'den.
Bekle atayım. Adres.
Evet.
Yayın gelmedi, bekle.
Gelmiş olması lazım.
Yayın gelmedi.
Şu an gelmiş olması lazım. Kardeşim şu an aktif olarak gelmiş olması lazım. Bak şu an geldi. Gelmedi mi hala? He?
Bakayım. Gelmedi.
Nasıl amına koyayım ya?